Hmm.
Tabii işte var hiç.
Hadi o zaman pastamı yiyeyim ben. Hmm.
Aa,
Teşekkür ederim çöp kamyonu.
İçeride çekiyorlar.
Hmm. Lay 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 lay.
Aa, ama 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 hiç.
Aa, bana yardımcı olur musun vinçle? Benim karavanım bozuldu.
Hiç sattı.
Evet, merhaba. Ben Yeşil Vinç. Sana yardımcı olacağım.
Evet.
İmdat! Merak etme. Seni şimdi kurtaracağım.
Aa, işte here.
Vay canına, yapamadım ama olsun. Heh.
Macera. Teşekkür.
Rica ederim karavan. Dikkatli ol, biraz yavaş git. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.
O bu.
Merhaba karavan. Duydum ki araban bozulmuş. Ambulansa ihtiyacın var mı?
Hayır.
Bakalım bir. Hmm, hayır. Ambulansa ihtiyacın yok. Tamam, görüşürüz. Teşekkür ederim. Bye bye.
Senin baba. Bir buçuk hanım. Bir buçuk hanım.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Ee, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay. Vay, burada da bir tren varmış.
Bir buçuk.
Merhaba. Benim parçalarımı bulmama yardımcı olur musun çöp kamyonu?
Tamam. Parça var.
Parçalarım eksik. Hadi lokomotifleri birleştirelim. Benim parçalarımı buraya getirir misin çöp kamyonu?
Tamam. Al. İşte sarı.
Aa, teşekkür ederim çöp kamyonu. Ama benim bir tane daha parçam eksik. Onu da bulup getirebilir misin bana acaba?
Diğer parçamı da bulabilir misin çöp kamyonu?
Evet. Parçayı.
Orada ama. Kırmızı otobüsün yanında.
Tamam. İşte.
Ay, teşekkür ederim çöp kamyonu. Çok kibarsın.
Hiç
Yaşasın. Bütün parçalarım tamamlandı.
İşte
Çok mutluyum. Yaşasın. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Aa, çarptı.
Hayır olamaz. Ama kaza yaptık. Neden dikkatli olmadın itfaiye arabası? Ambulans çağıralım. Galiba yaralandım. Burada ambulans. Wiu, wiu, wiu.
Hiç hadi.
Aa, yetiştim.
Sana hazır mısınız?
Yardım edeceksin bana. Çok teşekkür ederim ambulans.
Hiç hadi.
Evet, ambulans beni iyileştirdi. Şimdi yoluma devam ediyorum.
Hiç hayır abi.
Çuf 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 çuf.
Da.
Eyvah! Bu sefer tüm tren kaza yaptı. Olamaz. Ne yapacağım ben? Bana kim yardımcı olacak? Sarı araba da kaza yaptı. Çok fena hasar almış. Eyvah, ambulans tekrar gelebilir misin?
Dur baba.
Aa, sarı araba bana çarptı. Biz devrildik. Bize yardımcı olabilir misin?
Tamam. Hoşça kal.
Görüşürüz. Hmm.
No, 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 no.
Dur, dur, dikkatli ol, dikkatli ol. Dikkatli ol sarı araba.
Aa!
Olamaz.
Ya parçayı da demedi.
Sarı araba. Parçalarımı devirdin sarı araba. Sen neden dikkat etmiyorsun? Senin ehliyetin mi yok yoksa? Tüm trenimi mahvettin. Beni yaraladın. Ben ne yapacağım şimdi? Eyvah. Vinç'i çağırır mısın parçalarımı toplasın? Kurtarıcı çekici Tom nerede? Ona yüklesin. Bu, bunu tamirhaneye götürelim.
Olmadı.
Olamaz. Bana kim yardım edecek? Eyvah. Kim yardım edecek? Hangi araba yardım edecek bana?
Hiç.
Merhaba Vinç. Bana yardım edecek misin?
Evet.
Kurtaracak mısın beni Vinç?
Olmadı.
Olamaz. Vinç de bana yardım edemiyor. Peki bana kim yardımcı olacak?
Sarı beach. Buraya buraya.
Aa, aferin.
Hmm. Vay canına. Bu vinç beni kurtardı. Tamirhaneye götürüyor.
Bir babaya bu çay yaptı.
Eyvah.
Çay hasar yaptı.
Kaza yapmış. İnanmıyorum. Çöp kamyonu.